Metin yazarak tarif ettiğiniz şeyleri bir videoya dönüştürebilir misiniz? Evet, yapay zeka ile bunu yapmanız gayet mümkün. Peki bunu Canva ile yapabilir misiniz? Bir metin yazacaksınız, bir sahneyi, bir hayali tarif edeceksiniz ve bu bir videoya dönüşecek. Sadece yazarak video yapacaksınız. Canva'da bu nasıl yapılır? Gelin anlatayım. Öncelikle dilediğiniz boyutta bir tasarım açıyorsunuz. Ben bir Reels videosu açayım. Tasarımım açıldı. Bileşenler kısmına gidiyorum. Buradan kendi görselinizi oluşturun diyorum. Zaten metin yazarak fotoğraflar, görseller oluşturabiliyoruz. Hemen yanında bakın bir de videolar sekmesi var. Videolar sekmesine geliyorum ve buraya bir metin yazıyorum. Dağların eteğinde mavi bir deniz. Videoyu oluştur diyorum. İnternet bağlantınıza göre 1-2 dakika içerisinde videomuz hemen hazır oluyor. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, gördüğünüz gibi Canva bizi